Kıyor. Yani ilk defa kanal kurduğu için konuşmuyor.
Evet.
Bilmiyor pek.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Ebru. Yeni kanalım. Bismillah. Ama sen neredesin? Aha yeni yeni oyunu.
Ben ilk başta katil oldum, şimdi ne olacağım?
Oy.
Masum! İkimiz masum çıktık.
Masumuz. Sen neredesin? Çabuk gel yanıma. Otur. Çabuk gel yanıma.
La oğlum. Ben ok işaretleri tam veriyor. Bakın neredeyse göster. Bak. Oğlum biri kim ezdi?
Seni kim mi ezdi?
Hayır, beni birisi öldürmüş.
Biri beni eziyor.
Beni biri öldürdü. Ne diyor?
Sen öldün mü? Ben mi kaldım?
Evet.
Ben ölüyorum şu anda. Katil kim?
Görmedim.
Bir şey diyeyim. Ee, ben biz şu anda kaçta oynuyoruz? Kaçta oynuyoruz? Katil iki mi? Katil bir mi?
E, biz şu an katil iki oynuyoruz. Aslında ben burada gizli yerler biliyorum.
Ben
İstersen seni de götürebilirim.
ben geliyorum. Dışarıda mısın?
He, ben hastanenin yanındaydım. Nasıl birbirimizi görmedik?
Ben de gittim.
<laughs> Aa bak. Neden videoyu kapat?
Heh, başladı bronz. Lan neredesin? Salak gibi orada dikilmişsin.
Buradayım.
Oğlum bak. Oğlum bak. Dans edeceğim ben. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın. Hiç oynama zaten. Ver.
Aa yine.
Katil mi muymuş?
Hayır, o şerif. Yine başladık Brawl Stars'a. Mega açtık. Altını yolla. Arkadaşlar güle güle ve
Evet, görüşürüz.
hadi.